Bu ne arkadaşlar? Domuz mu? Nereye gitti? Ha, tam şurada. Evet, domuz galiba arkadaşlar. Hatta domuz değil, domuz sürüsü galiba. Şu an gördüğüm iki tane görebiliyorum ama muhtemelen büyük bir sürü var orada. Şimdi zaten hareket ederler. Köpek avlayınca fark ettim. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar ya? Devasa bir şey bakın. Aşağı doğru iniyor. Bence daha fazla var orada arkadaşlar. Bu büyük bir sürü. Evet, bakın ağaçların arasından yine çıkmaya başladılar. 1, 2, 3, 4. Bakalım sayabileceğiz mi? <laughs> Bu kadar yakında durmak inan çok heyecan verici bir şey. Oo arkadaşlar bir sürü var orada. Bir tane aşağı geçti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, belki de daha fazla. Bayağı büyük bir sürü. Bakın arkadaşlar evin hemen karşısına gelmişler bakın. Bahçe burası. Domuzlar hemen karşımızda. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Büyükler de var, yavrular da var içinde ama. Kaç tane var merak ettim. Tamam oğlum tamam. Diğer köpekler çukurda olduğu için göremiyor. Ama boz kız şurada tepede yanımda. Özellikle yanımda bağlıyorum onu çünkü kurt gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yine gelebilir. O yüzden onu açabileceğim, onu ve kurt kızı. Kurt kız biraz daha altında. Şuraya bakın ya. Nereye gittiler? Ha, şuradalar. Çok kalabalık bir sürü arkadaşlar. Şöyle şu düze doğru bir çıksalar sayabilsek kaç tane merak ettim.
Bayağı hem böyle iriler hem de bayağı kilolular. Yani acayip bir şey arkadaşlar. Demek ki burada doğada kimse de karışmıyor bunlara. Zaten kimse de yok. Hayvanlar bakın kaçmıyorlar bile. Köyün yanına gelmişler. Otluyorlar öyle güzelce. Yiyecek şeyi de çok fazla bulabiliyorlar. Çünkü her taraf yemyeşil, ot çok. Gelmiş burada böyle güzelce otluyorlar. Biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Şöyle şuradan geçeyim. Değil mi o? Aramızda bir dere var. Dere olmasa daha çok yaklaşabilirim aslında da. Böyle sessizce gideyim, Zümrüt falan görmesin. Çünkü Zümrüt açık. Birden koşup gitmesin. Birkaç tane tek görmüştüm ama bugün kalabalık bir sürüye denk geldik. Geçen gece yine birden karşıma çıktı aşağı tarlada. <coughs> Çok fazla ses çıkarmamaya çalışacağım ki ürkmesinler. Geceleri şöyle evin yanına kadar geliyorlar. Köpekler kendini yiyor böyle. Köpeklerin sesine bir çıkıyorum. Domuz. Bazen de kaçıyor, göremiyorum. Belki başka bir şey de geliyor ama domuzu birkaç kez gördüm. Neredeydi sürü? Şuradalar. Şöyle biraz daha yaklaşacağım. Oo, inanılmaz bir şey. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Beni fark ettiler. Bayağı bir iri. Kaç tane olduklarını çok merak ediyorum inanın ki. Şöyle şunun düze çıkmış ya, ondan oradan hepsi böyle geçse sırayla güzelce sayabiliriz. Aşağı ormana doğru iniyor. Tam sayamadım ama yani 7, 8, 10 belki daha fazla çünkü görünmüyorlar.
Ne oldu lan? İnsandan da kaçmıyorlar. Gece karşıma çıkan da gördüğünüz üzerime doğru geliyor. Kaçma falan yok yani. Diğerleri aşağı doğru indi. Bir tanesi tek kaldı orada. Hı, o da ormanın içine doğru iniyor. Hepsi oradalar arkadaşlar. O ağaçlık olan kısımdalar. Belki de şöyle şu açığa doğru gelebilirler. Oradan aşağı inerlerse. Geçiş yerleri tam şurası arkadaşlar. Evin hemen altı. Bakın şurada bir düzlük var. Şöyle göstereyim. Şurada bir düzlük var. Şu düzlükten böyle geliyorlar. Şöyle şu ağaçların içinden şuradan geçiyorlar. Bakalım şimdi de buradan geçecekler mi? Tam buradan önümüzden geçerlerse daha çok net, yakın bir görüntü alabiliriz. İnşallah buradan geçerler. Bakın şu anda görebiliyorum. Şuradalar. Bakın bir tanesi tam ağacın orada. Ha, oradalar. Bakın tam oradalar. Muhtemelen o dereye aşağı inecekler. Bunlara tabii ki karışmayacağım arkadaşlar. Yani tüfeğim falan da var ama bana bir zarar vermedikten sonra kesinlikle karışmayacağım. Bunlar da doğanın güzellikleri. Bunlar da bu doğanın parçaları. Onlar da bir can sonuçta. Hadi lan inin şöyle aşağı doğru. Ne oluyor lan?
Köpeklerden açılalım burada bir şey olursa dur. Ne oluyor lan? Ne oldu? Zümrüt. Ne oldu kızım? Zümrüt fermana dalmış arkadaşlar muhtemelen. Yavrulara doğru gitmiştir. Ne oldu oğlum? Ferman. Ne oldu oğlum? Zümrüt. Kızım yapma öyle. Ne oldu kızım? Ne oldu? Bağlarım bak seni. Dur bakayım. Ferman bir şey oldu mu oğlum? Dur bakayım. Dur. Bir şey oldu mu oğlum? İyi, görünürde bir şey yok gibi. Şikayetçiler bir rahat durmuyorsunuz lan. Şurada domuzları görüntüleyecektik. Gel yanıma oğlum sen gel. Gel Ferman. Sen gel yanıma oğlum. Bu arada yılan da çok oluyor arkadaşlar. Çünkü otlar da bayağı uzuyor. Tabi daha da uzayacak şu anda kısa halleri. Yağışlar falan oldukça otlar da uzayacak. Hayvan falan da olmadığı için çok ot oluyor buralarda. Çok dikkatli olmak lazım yani. Bakalım. Şu an göremiyorum. Biraz daha şöyle ineyim. Gel yanıma oğlum. Yani bir de böyle. Ha, gördüm. Hızlıca yürüyüp gitmiyorlar. Yavaş yavaş otluya otluya gidiyorlar. Şuradan bir tanesi geçti arkadaşlar. Çıplak gözle görebiliyorum ama bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Bakın tam şu an ortada. Muhtemelen şu düzlüğe çıkacaklar. Oraya da çıkarlarsa hem çok yakın olur bize hem de net görüntü alıp sayabiliriz. Bakın bir tanesi orada.
Şu düzlüğe çıkacaklar inşallah arkadaşlar. Şimdi o düzlüğe çıktıkları zaman şu ilerisinde su akıyor, dere akıyor. Muhtemelen oraya su içmeye de geliyor olabilirler. Su olduğu için oraya geliyor olabilirler. Heh, şurada bir tanesi. Tamam, şu an ekranın ortasına aldım. İki tane görüyorum şu an orada da. Ama eminim çok fazlalar. Şimdi şuraya çıkarlar inşallah da. Ha, bakın. Bazen kamerayı kaçırıyorum. Çıplak gözle bakıyorum arkadaşlar. Çıplak gözle çok daha net belli oluyorlar. Bakın ha. Peş peşe geçiyorlar yavaş yavaş. Böyle doğayla, hayvanlarla iç içe olmak emin olun çok zevkli, çok heyecanlı. Her an her yerde karşına yabani bir şey çıkabiliyor. Bunu böyle bilmek farklı bir heyecan, farklı bir duygu arkadaşlar. Bakın tam şu arada çıkıyor bir tanesi. Bize bakıyor da. Bizi gördüğü için çıkmayabilirler. Bakın tam karşımda. Şu an aramızda en fazla yani tahminim 150, 160 o aralar 150-160 metre ancak var. O kadar yakınım. Şöyle bir normal görüntü alayım. Bakın şu dere var sadece aramızda. Durmuş bizi izliyor. Nereye gitti? Geri mi döndü? Sanırım geri döndü bir tanesi. Ferman buraya gel oğlum. <laughs> Ferman o tarafa doğru gidiyor. Gel oğlum gel. Seni bir katarlarsa önüne var ya. Fıdıl. Fıdıl. Gel. Gel oğlum gel. Çok fazla ses çıkarmak istemiyorum ki ürkmesinler. Bakın buralarda bile hep izleri var. Buralara hep eşmişler, kazımışlar. Yani evin yanına kadar geliyorlar. Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar şu düzlüğe. Belki çıkarlar diye.
Fermana bakın. İz sürüyor bu yaşta. Bacak kadar boyuyla iz sürüyor. Gel lan buraya. Buraya gel. Ferman. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Kaçıracak domuzları. Nereye gitti bunlar ya? Hiçbir tanesi gözükmüyor şu an. Ferman bir anda karşına çıkarlarsa ödüm patlar. Çünkü yavru Ferman. Bunlar da çok iri. Eminim kaçar. Ha, en üstte evet, dediğim yere çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi tam oraya çıkıyor. Bakın. Büyük arduç ağacının altında. Muhtemelen oradan dediğim gibi o düzlüğe çıkacaklar. Bizi fark ettikleri için çıkmıyor olabilirler. Bakın bir tanesi tam ağacın altında. Tabii tam emin değilim ya da öbürlerini mi bekliyor? Evet bakın düzlüğe çıkıyor bakın. Bu ufak yavru gibi arkadaşlar ilk çıkan. Çok büyük değil. Bir tane daha geldi yanına. Evet. Bak, geri dönüyor. Geri döndü, çıkmadı.
Şuraya çıksa güzelce sayabilsek çok güzel olacak da. <coughs> Merak ediyorum gerçekten kaç tane domuz var diye. Ha, şu alttaymış, onu da görmedim. Bakın bize doğru geliyor arkadaşlar. Şu küçük yerde çıkacak şimdi. Bakın evet. Koşuyor hem de. Koşarak dereye doğru iniyor. Şurada bir yerde çıkacak muhtemelen. İnşallah üstümüze gelmez. Orman o kadar sık ki görüş mesafesi çok kısıtlı. Yani yukarıdan çıkmalarını bekliyordum. Birden aşağı doğru geldiğini gördüm. Yine kaybettik. Lan Ferman buraya gel. Ferman. Şşt, gel. Gel gel. Gel oğlum gel. Ferman gel. Lan tam oraya doğru da gidiyor üçkağıtçı. Gel buraya. Ha, yukarı dönmüş, yine yukarı gidiyor bakın. Şimdi bu düzlüğe doğru çıkacak. O da başka mı acaba bakın. Düzlüğe doğru çıkıyor. Belki de buradan geçecekti. Bizi fark edince geri dönmüş olabilir. Bakın bu bayağı büyük. Gördünüz mü arkadaşlar? Diğer sürü de orada bir yerde demek. Bakın bizi fark etti, kaçıyor. Şuradan şöyle önümüzden çıksaydı çok güzel olacaktı. Ha, bakın bir tane daha çıktı. Bakın o dediğim yere doğru çıkmışlar arkadaşlar. Bak biz görememişiz. Bakın hepsi orada. O düzlükten değil de o ağaçların içinden çıkmışlar. Bakın düzlüğün bittiği tam o yere dikkatli bakarsanız bakın oradalar.
Bakın düzlükten geçiyorlar arkadaşlar tek tek. Yine sayamadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam net görünmüyor ki. Dediğimiz gibi orada su içmeye gittiler muhtemelen. Neyse yine yakından görüntülerini alabildik arkadaşlar. Hala şu an oradalar. Bir tanesini görebiliyorum. Bakın. Bakın tam orada. Şey yapmayı yani oraya bir buradan oraya giden düz bir yol var. Ha, ormanın içinden. Ormanın içinden oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Tabii şimdi değil, başka bir zaman, müsait bir zaman. Tüfeğimi falan yanıma alıp daha yakından bir görüntülerini alacağım. Bakın. Şuradan çıktılar yukarıdan bakın. Bakın. Buradan su içmeye gidiyorlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın. Yabani hayvanları daha yakından, doğayı, her şeyi sizlerle daha güzel videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bakın çıktı bir tanesi oraya. 2. İçinde büyük de var, yavru da var dediğim gibi. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Bunlar da uzaklaştı zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.